Çiftlikköy'deyim. Kayaların üzerindeyim. Uç tarafa gidecektim. Limana girmek yasak olduğu için orayı kapatmışlar. En fazla buradan atabiliriz. Burası da biraz sığ. Yem yengeç. Şöyle Çiftlikköy'ü göstereyim. Bilmeyen arkadaşlar varsa. Buralarda birçok yer plaj. Burası da liman. Şu sağ tarafta mezat var. Balık mezatı. Sabah 6 gibi başlıyor. 5-6 gibi başlıyor. Balık almak isteyen arkadaşlar oradan alabilir. Ama biz balık almıyoruz, tutuyoruz. Balık merası 35 meraları geziyor. Sizlere de gösteriyorum. Bilmeyen arkadaşlar varsa buralara gelip görmesi lazım. Güzel yerler. Şöyle karşı tarafta, tam karşı tarafın arka tarafı Ovacık. Bakalım nasip balık gelirse sizlerle paylaşacağız. Herkese rast gelsin.